Evet, yine röportajlarımız varmış. Devam edelim.
Selamun aleyküm, hayırlı cumalar hocam. Hocam son günlerde herkesin gündeminde olan bir soru soracağım size.
Aleykümselam. Bugün cuma değil ama neyse.
Bu TOKİ çıktı hocam. Malum garibanız, bizde de para yok. TOKİ'ye girmek dinen caiz mi hocam? İçimde huzursuz olduğum konular var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Saygılar hocam.
Toplu Konut İdaresi, devletin bir kurumu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyor ve devlet bir proje açıkladı. Dedi ki işte 250 bin konut, 250 bin dükkan vatandaşımıza taksitle kira öder gibi kolaylık olsun diye, ev sahibi olsun diye. Çünkü ev sahibi olmak şimdi çok zorlaştı. Maalesef fiyatlar 3'e 5'e katladı artık. Cenab-ı Hak ev kuracak kardeşlerimize yardım etsin. Ev eşyası bile pahalı. Kaldı ki araba almak, ev almak o kadar zor hale geldi ki. Devlet de bunu çözebilmek için, vatandaşını ev sahibi yapabilmek için toplu konut projesi ile karşısına çıktı. Şimdi burada iki görüş var. İslam hukukuna göre, ticaret hukukuna göre iki görüş var. Ya bu caiz değildir diyenler var, caizdir diyenler var. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ben bir açıklama duymadım ama caizdir diye açıklama yapmasını da bekliyorum. Fıkıh hocalarımızdan, fıkıhçılardan bu konuda açıklamalar geldi. Özellikle akademisyen bu işe ömrünü vermiş fıkıhçıların görüşleri var. Ben kendim de kendi kararımca efendim ilmime göre kitapları karıştırdım bu konuda. Hocalara sordum, kitaplara baktım. Söylenenleri gözden geçirdim. Benim de bir kanaatim var. Şimdi tabii bizim kanaatimiz kendi kafamızdan değil. Yani kitap ve sünnete göre ve İslam hukukuna göre olmalı. Helal haram diyorsak mutlaka orada fıkıh bilgisi lazım. Alışverişin peşin olması kıymetlidir. İslam ticaretinde para peşin, mal peşin ise ve fiyatı belli ise, mal belli ise, zamanında da teslim ediliyorsa burada bir problem yok. Buna selem akdi deniyor. Yani bu selem akdi, para peşin, mal peşin, burada problem çıkmıyor. Fazlalık isterse faiz diyoruz zaten. Yani sen bana şu kadar fazla para vereceksin dedi mi fazlalık da faize girer. Önceki anlaşmanın üzerine bir fazlalık ilave ediyorsa faize girer. Ancak istisna eser denilen malın hemen teslim edilememesi veya paranın hemen verilememesi gibi konularda vadeli satış gerekiyor. Vadeli satış. Yani bana bir ev yap.
Bu evin fiyatı şu kadar olsun, büyüklüğü bu kadar olsun, ne kadar süre teslim edersin? 2 sene sonra teslim edebilir. Evin böyle olacak, evin senin böyle olacak. İşte 2 oda, bir salon, fiyatı 650 bin lira. Kaç taksit yapayım sana? İşte 240 taksit yapayım. Burada genel olarak evin fiyatı belli mi? Belli. 640 bin lira. Taksit belli mi? Belli. 240 taksit. İşte 2700 lira bilmem ne taksit ödeyeceksin. 60 bin peşin vereceksin. Tamam. Ev ne zaman? Evde 6 ay sonra, 1 sene sonra, 2 sene sonra sana bu şekilde teslim edeceğiz. Peki bunda bir sıkıntı var mı? Burada fiyat değişmeden mal teslimde de bir problem çıkmazsa, şartlarına uygun bir şekilde teslim edilirse vadeli satış caiz mi? Vadeli satış da caiz. Ancak burada devlet diyor ki, Türk parası üzerinden ben satıyorum. Enflasyon dediğimiz bir canavar var. Çok fazla değer düşüyor. Paranın değeri düşüyor. Benim ara ara buna zam yapmam lazım. Çünkü bu işte altın üzerinden başka çok az değişen para üzerinden bir endeksleme yapmadık burada. TL üzerinden yapıyorum. Dolayısıyla TL üzerinden benim memur maaşına yaptığım zam kadar da 6 ayda bir ben zam yapayım diyor. Bir başka husus, bu enflasyon oranında, tefe tüfe oranında ben buraya zam yapayım diyebiliyor. Bu ihtilafa sebep olan konu bu. Daha sonradan belirlenen fiyata, verilen malzemeye ek bir zam, arada zam, ulemanın bir kısmına göre faizdir. Faizdir. Ben de bunun faiz olduğunu söylüyorum. Yani ben taksitle 6 ayda ödeyeceğim, 6 taksitle ödeyeceğim ama toplamda 1000 lira ödeyeceğim şeye sen bana arada bunu 1200 liraya çıkarıyorsun, bu faizdir. Altın ve gümüşe endeksliyse, bunun üzerine yapılmışsa buradaki fazlalık faizdir diyen var. Mağşuş, yani altın ve gümüşün dışındaki para, fels, flus, onlara endeksli olarak yapılmışsa oradaki o paranın sürekli değeri düşeceğinden ya da oynayacağından fiyat, oradaki düzenlemeler faiz olmaz diyenler var. Faiz olmaz diyenler var. Faiz olmaz, caiz olur diyenlerin delillerini söylüyorum. Çünkü diğerine de girdiğim zaman bu iş saatleri alır. Oraya girmiyorum. Ben bir net cevap vermek istiyorum. Çok fazla sözü dolaştırmayacağım. Ancak bu iş genel hatlarıyla belli, fakat hayat şartları sebebiyle, enflasyon sebebiyle ne olacağı belli olmasa da bu caizdir diyenlerin şöyle de bir kıyasları var. Kıyasen diyorlar ki bunları yasaklayan bir nas yok.
Böyle bir nas yok. Alışveriş burada tamam. Helal bir alışveriş. Helali haram yapmıyor. Haramı helal yapmıyor. Ve bir fazlalık faiz de baştan faiz, şu kadar faiz alırım diye net bir faiz de istemiyor. Bu şuna benzer. İşçi ve memur bir devlette çalışırken bir emek veriyorsunuz. Emeğinizin karşılığında da bir maaş alıyorsunuz. Anlaştık mı? Bu bir alışveriş. Peki Ocak ayında kaç lira maaş alacağımız zam farkını bilmiyoruz. Devlet hayat şartlarına göre orada bize bir zam veriyor. Bu niye caiz? Ama biz işimizin gereği her ay belirli bir maaş almamız lazım ama orada belirsiz bir maaş var. Kıyasen bu da caiz. Bütün ulema diyor ki bir memurun, işçinin devlet ileride yapacağı zammı koyabilir, zamlı bir maaş verebilir. Bu da caizdir diyorlar. Dolayısıyla burada da bak maaşını alırken devletin verdiği fazlalık sana faiz olmuyor. Orada faiz demiyorsun. Burada da devlet sana verdiği bir evin zaruretler gereği piyasada fiyatı yükselip paranın değeri düştüğünden orada bir maaş farkı kadar bir zam koyacak. Efendim enflasyon farkı kadar bir zam koyacak. Burada yine belirsizlik yok. Flu bir durum var ama sonuçta devletin seni zorlamayacağı, senden sırtından para kazanmak amacı taşımayacağı için de buna güvenmek durumundasın. Güvenenler açısından bunu TOKİ'deki evleri almak helaldir, caizdir. Yok ben burada bir şüphe kırıntısı bile var diyenler açısından almasınlar. Bir başka konu hayatını 10 sene, 20 sene geleceğini, maaşını satmak, her ay taksit ödeyeceğim, 240 ay taksit ödeyeceğim diye bir karşılayacak bir durumda değilse, borca harca girerek bütün bunları zorlanarak yapacaksa benim de tavsiyem, girme kardeşim bu işe, geleceğini satma derim. Mortgage hadiselerini gördük, başka şeyleri gördük. Burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı sana yansırsa sen altından kalkamazsın. Ama öbürünün tarlası var, bağı var, bahçesi var, geliri var. Burada da devletin yaptığı vatandaşın kârınadır. Devlet vatandaşından faizli banka gibi parayla para kazanayım diye yapmıyor bunu. Ev sahibi yapayım diye yapıyor. Kiradan daha ucuz, daha hesaplı. Vatandaşın lehinedir. Alabilen alsın diyoruz. Bu kadar söyleyeyim çünkü vaktim fazla değil ama geniş açıklamasını ben özellikle de Ülke TV'de pazartesileri, yani yarın akşam da belki bu konulara da değiniriz. Güncel konularda konuşuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.